Ben insanlara bu konuda net bir cevap veremiyorum. Çünkü biz bu konuyu konuşmadık hiç.
Farkındayım. Biliyorum.
Ee, acele de etmiyorum ama şimdi insanlar soru sorduğu zaman e, cevap vermek zorundasın, durumundasın. E, cevap vermesen yanlış anlaşılır. Ben de hani yuvarlak cevaplar vermeye çalışıyorum, anladın mı?
Ben
Yani bu konuyu konuşmadık. İşte hani ileride ne olur bilemem. Ama hayatımdan beni tamamen çıkarırsa üzülürüm tabii ki. Çünkü anlaşıyoruz diye cevaplar veriyorum.
ya inan aslında ben bunu düşünmüyor değilim.
Sence? Doğru mu yapıyorum?
Yani düşünürken bir de ikilemede kalıyorum. Çünkü hani sen ya zaten burada olma sebebin belli.
Evet.
Evlenmek istiyorsun, tatmak istiyorsun, çoluk çocuk.
Olursa. <laughs>
Hayır ben bir yandan zaten çocuğum var. Evet, yeni bir çocuk niye olmasın? Sağlıklı olduğum müddetçe bir problem yok.
Gerçekten mi? Ben kesinlikle çocuk istemezsin diye düşünmüştüm.
Ya ben ben kapalı değilim. Hayır, ben kapalı değilim bu konuda. Yani eee, çocuğum var. Evet, o zevki tattım. Ama bir daha tatamam anlamına gelmiyor.
Hı.
Yani kapalı değilim o konuda. Aa yok hayır tamamen çocuk falan istemiyorum, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Açığım. Ama
Ama
eee, bu düşünceye bu kadar açık olduğum halde bunun şu anda olmasını istiyor muyum? Yani anlatabiliyor muyum? Bunun hayalini kuruyor muyum? Kurmuyorum.
hı.
Ama sen bunun hayalini kurabilecek, yani ikimizin hayalleri daha farklı. Ben açığım bu konuya ama şu anda senin pozisyonunda sen bunun hayallerini isteyerekten kuruyorsun. Bu gayet doğal bir şey yani. Hani ilk defa bir çocuk tatmak, bir anne duyguluğu.
Ya çok aceleci değilim.
Hayır ama yani bunu bunu işte düşün, düşündükçe ben şey oluyorum birazcık böyle.
Olursa e, sev, mutlu olurum tabii ki. Birisi mi oluyorsun?
İrite olmuyorum. Sadece acaba sana haksızlık mı ediyorum diye düşünüyorum. Çünkü benim kafamdaki düşüncelerin senin düşüncelerle aynı yönde olmadığından dolayı, bak açık değilim demiyorum.
Hı.
Ama şu andaki hayallerimde işte aa, bir an evvel evleneyim işte bir tane daha anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım, anladım. Tam defalarca açıklama yapmana gerek yok. Ben zaten seni anlıyorum da ben şunun da farkındayım.
Ama anladın mı ne demek istediğimi? Yani ya bu bana suçluluk hissettiriyor bazen böyle. Anlatabiliyor muyum? Ya ben senden inanılmaz elektrik alıyorum.
Evet, biliyorum.
Ya elektriği bırak, bırak elektriği falan. Ya ben gerçekten seninle zaman geçirmeyi seviyorum ya. Yani seninle gülüyorum, anlaşabiliyorum, konuşabiliyorum. Bir ilişkide istediğim birçok şey sende var.
Hı hı.
Yani bayağı çoğu var. Yani en azından iletişim kurabiliyorum seninle.
Evet.
Kavga etsekse biz saygı çerçevesinde kavga edebiliyoruz. Yani ne bileyim, bunlar benim için çok önemli detaylar bir ilişkide. Yani ilişkinin uzunluğu açısından.
Aynen.
Hani bunlar çok güzel evet ama hani bunların yanı sıra hayallerimiz de bir olması mı gerekiyor? Hani bir haksızlık yani ne bileyim ya böyle bir içimden böyle anladın mı?
Ya ben seni anladım. Tamam, çok fazla lafı geveleyip eveleme.
Tamam fazla tamam.
Ben seninle alakalı çok büyük oynadım.
Hmm, lafı geveleme.
Yani ortaya bir kart attım ve oyunun hepsini kaybedebilirim.
Ne demek oynadım?
Anladın mı?
Hmm.
Seninle ilişkimiz şu an bu boyutta.
Wow.
Evet, ben seninle yola devam etmeyi istedim. Ama sonunun çok riskli olabileceğinin farkındayım ben.
Buna bir oyun olarak mı bakıyorsun? Hmm.
Sen belki de hiçbir zaman benimle evlenmek istemeyebilirsin. O zaman bütün hayallerin yıkılabilir. Ama ben şu anda yaşadığıma bakıyorum. Ha, şöyle bir şey de olabilirdi. Benim biliyorsun Gürkan mesela daha netti bana. Birden aşkını işte söyledi. Bazen
Tabii canım Gürkan tamamen yani.
bak şöyle bir şey, başka bir kadın e, sırf daha bana net olduğu için ve daha ileriye net bakabildiği için Gürkan'ı seçebilirdi. Çünkü risksizdi. Sen benim için risklisin. Sonunu bilmiyorum, tahmin edemiyorum. Anladın mı? Ama bu da beni heyecanlandırıyor.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.